Açıksınız. Yeni bir iş fikrine açık değilseniz videonun geri kalan kısmını tabii ki izlemenize gerek yok değerli arkadaşlar. Eğer yeniliklere açıksanız uzmanlar diyor ki bilmediğiniz bir alanda bir şeyi incelerken dikkat etmeniz gereken 5 önemli etken var. 1. Zaman. Doğru zamanda doğru işini yapıyorsunuz. İçinde bulunduğunuz şirketin zamanlaması ne durumda? 2. Şirket nedir? Kimdir? Ne gibi özellikleri vardır? Nasıl bir vizyona sahiptir? Nasıl bir şirkette çalışacaksınız? 3. İnsanlara sunduğunuz ürün ya da hizmet nedir? Nasıl kullanılır? Neden kullanılmalıdır? 4. En önemlilerden bir tanesidir. Sistem, yani işi kurduğunuzda siz bir gün işin içerisinde olmadığınızda sizden bağımsız büyüyen ya da siz uyurken size para kazandıran bir sistem var mı? 5 ve en önemlisi takım. Neden takım önemli? Bunların hepsine değineceğiz arkadaşlar. Şimdi bulunduğumuz çağa uygun bir iş modelinin içerisindeyiz. Eskiden bir işlem yapmak için, bilgisayarla işlem yapmak için bilgisayar ayrı kullanıyordu. Müzik dinlemek için Walkman, birini aramak için telefon, zamanı kontrol etmek için saat, para taşımak için cüzdan, yön bulmak için navigasyon cihazı, fotoğraf çekmek için fotoğraf makinesi ve videoyu kayıt altına almak için de ayrı bir kamera gerekiyordu. Şu anda hepsimiz, şu anda elinde bulunan akıllı telefonların içerisinde tamamını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ve artık çağımızın kaçınılmaz gerçeklerinden bir tanesi haline gelen WhatsApp, Facebook, Instagram gibi uygulamaları kullanarak aslında insanlara para kazanmayı öğretiyoruz. Günlük ortalama 65 milyon kişi günlük kullanım saati olarak 3 ile 6 saat Facebook, WhatsApp ve Instagram'da zaman geçiriyor. İşte burada geçirdiğiniz zamanı paraya çevirmeyi öğretiyoruz aslında arkadaşlar. Peki şimdi bulunduğunuz şirketin bulunduğu zaman nedir? Hangi zamandadır? İşte tamamen Ar-Ge çalışmaları bitirmiş, 4. yılını bitirmiş, 5. yılın içerisinde olan şu anda 7 ülkeye doğrudan ihracat yapan bir şirketi aktarıyor olacağız sizlere. 2015 yılında Ar-Ge çalışmalarına başlayan, 2018 yılında sektörde resmi olarak ismini Vip International olarak alan, kadim medeniyetlerden bu yana en çok ve en pahalı, en değerli elementler olan altın ve gümüş iyonlarını sağlıklı, güzellik, kaliteli ve yaşam ürünleri üreten 7 ülkede 80 binden fazla kayıtlı müşteriye ulaşmış, aylık 30 milyon TL'nin üzerinde cirosu olan ve bunun yaklaşık 10-12 milyon lirasını prim olarak dağıtan yerli ve Mersin merkezli üretici bir firmadır Vip International.